Lezzete Dair kanalımdan herkese merhaba. Bugün kadayıf tatlısı yapacağız. Öncelikle kadayıflarımızı elimizle bu şekilde açalım. Açtığımızı bir kenara koyarak bu şekilde hepsini açalım. Hepsini tel tel bu şekilde açtık. Ve yarım kilo kadayıf için 200 gram tereyağımı önceden ısıtıp ılıtmıştım. Bu şekilde üzerine döküp tekrar elimizle karıştıracağız. Her yere gelsin. Tekrar kadayıfımızı bu şekilde karıştırarak tereyağının her yere ulaşmasını sağlayalım. İç harcı olarak da ceviz kullanıyorum. 200 gram kadar cevizi şöyle iri iri kırdım, fazla ufalamadım. Elimle kırdım. Ve tel tel böyle ayırdığımız kadayıfları şöyle istediğiniz tabağa kullanabilirsiniz. Bu şekilde alt tabanını düzeltiyoruz. Ve 2 tatlı kaşığı cevizi alarak tekrar üzerine şöyle kadayıfımızı tekrar elimizle açalım. Şu kenardakileri de içerisine alarak şöyle 3 parmağımızla bu şekilde bastıralım. Daha küçük. Şöyle elimizle ters çevirerek tepsimize alıyoruz. Tabağa alınca tekrar elimizle açalım. Tekrar cevizi alarak ceviz yerine fındık, fıstık veya sade de yapabilirsiniz. Tekrar üzerini kapatarak kenarlarını da şöyle toparlayalım ve elimizle bastıralım. İsterseniz bu esnada şöyle bir bardaktan da yardım alarak bastırabilirsiniz. Daha düzgün olmasını sağlayacaktır. Son tabağımı da yapıyorum. Tatlımın üzerine şöyle bir servis tabağı koyarak bastıralım. Üzerine de herhangi bir ağırlık koyabilirsiniz. Bu şekilde kalıp gibi şekil alacaktır. 5 su bardağı toz şekeri tencereme aldım ve aynı bardaktan 5,5 su bardağı su ilave edeceğim.
Şerbeti ocağa alıp karıştıralım şeker eriyene kadar. Şerbetimiz kaynamaya başlayınca bir dilim limon, limonun dörtte birini sıkarak içerisine alıyoruz. En az 15 dakika bu şekilde orta ateşte kaynatalım. Şerbetin üzerindeki oluşan şu köpükleri alalım. Şerbetin kıvamı bu şekilde. Ocağımızı kapatıyoruz. Şerbetin çabuk soğuması için başka bir kaba alıyoruz. Ve ocağımı şu an açtım, ısındı. 200 derecede ısıtılmış fırına tatlımızın yüzü güzelce kızarana kadar pişirelim. Tatlımı fırında çıkardım. İlk sıcaklığı çıksın 1-2 dakika. Şerbet soğuk, tatlımız sıcak. Bu şekilde şerbetini ilave edelim. Tatlımızı en az 1-2 saat dinlendirelim. Şerbetini güzelce çeksin. Üzerini antep fıstıkla süsleyebilirsiniz. Şöyle bıçakla tekrar şöyle geçelim. Sizlere kıvamını göstermek istiyorum. Üzeri çıtır çıtır, içi de yumuşacık. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun. Kanalıma hala abone değilseniz abone olup ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Farklı bir videoda görüşmek üzere.